Asist Analiz ekranlarında iki bin yirminin son programıyla karşınızdayız. Galatasaray Gündemi programında tabii ki konuğum Milliyet Gazetesi Galatasaray muhabiri Nevzat Dindar. Kendisiyle Sarı Kırmızılılardaki son gelişmeleri konuşacağız. Hoş geldin Nevzat.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen de iyisin.
Ben deyim. iki bin yirminin son yayınını seninle yapıyorum şu anda ve seninle birlikte kapatıyorum. Sen? Senin son yayının mı?
Son, yani aynı zamanda iki, yeni yılın da ilk yayın olacak. Yani yayınlandığı vakit muhtemelen.
Tabii yayınlandığında öyle olacak ama biz şu anda evet bak iki, iki açıdan da güzel oldu.
Son, son şey. Evet, güzel bir tesadüf oldu. Umarım beyaz bir sayfa açılmış olur. Yani güzel bir sene olur.
Var mı dileklerin iki bin yirmi bir için?
Valla.
Güzel olsun.
Ya birçok dileğim var. Neslihan, dilekler bitmez ya.
Değil mi?
Ama seyahat edemiyoruz ya. Ben şimdi seyahatlere alışmış bir insanın yani bir sene İstanbul dışına çıkamaması normal bir durum değil. Yani biz millet hani İstanbul falan ama biz sürekli işte ne bileyim kamplara gidiyorduk, deplasmanlara gidiyorduk.
Evet. E tabii deplasmanlar oluyor işte.
Ülke içi artı uluslararası.
Tabii aynen aynen öyle.
E sen de seviyorsun seyahatleri, değil mi?
Evet, çok seviyorum. Biliyorsun ki bir e, seyahat esnasında <laughs> başıma gelen kalmadı.
<laughs> Vallahi aynen öyle.
<laughs> Covid'le alakalı. Öyle kapattık.
Neyse.
Bakalım, umarız önümüzdeki yıl bol bol seyahatlere gidebileceğimiz çok güzel bir yıl olur. E, dileğimiz bu yönde. Peki Galatasaray'ı konuşalım o zaman.
Tamam.
Şimdi bu hafta Antalyaspor'la karşılaşacak Galatasaray on beşinci haftada bir Trabzonspor galibiyeti var ve haftayı lider kapattı. Hatta seneyi lider kapattı diyebiliriz. iki bin yirmiyi liderlikle bitirdi Galatasaray. Şimdi aslında şöyle yapalım. Antalyaspor maçını şimdiden konuşalım. Daha sonra transferleri konuşalım.
Tamam. Tamam.
Çünkü izleyicilerimiz çok merak ediyor hangi oyuncular gelecek, hangi oyuncular gidecek ki devre arasında da çok yaklaşıldı. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun Antalyaspor maçında? Galatasaray'ı nasıl bekliyorsun? Eksikler var. Feghouli yok. Taylan cezalı.
Taylan yok.
E, bu isimlerin olmaması etki edecek midir Galatasaray adına?
Bence etkilemez yani Galatasaray yani bu sezon yaşayabileceği bütün olumsuzlukları yaşadı zaten. Yani bütün olumsuz senaryolara hazırlıklı bir Galatasaray var. O yüzden ben hani çok etkileneceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani Taylan bugün eksikliği hissedebilecek bir oyuncu konumuna geldiyse bu da bir başarı bu arada. Yani geçen sezon Taylan kadroya giremiyordu biliyorsun.
Tabii ki. Tartışmasız.
E, Feghouli tartışılan bir oyuncuydu. O da yavaş yavaş toparlamaya başladı. Ben Fatih Terim'i çok formda buluyorum. Yani şimdi bu başarısız ya da olumsuz tablolara karşın Fatih Hoca'nın bir aşı geliştirdiğini <laughs> düşünüyorum. Yani hakikaten e, Florya'da bu aşı var. Yani Florya'daki o aşı e, Galatasaraylı oyuncuları kendisine getiriyor ve maksimum performans gösteriyorlar. Bugün o aşı sayesinde e, çok tartışılan, hatta Galatasaray'da oynar mı denilecek oyuncular bugün Galatasaray'da çok rahat oynuyorlar. O yüzden ben çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ha, <clears throat> yüzde yüz.
Fatih Terim'in etkisi büyük bunda tabii. Tartışmasız.
Hem bireysel olarak baktığımda da ben Fatih Hoca'nın Belhanda'yı belki bir altı numara pozisyonuna çekeceğini, bu olmazsa Donk bir ihtimal ama Donk Savunmada Marcao ile iyi bir ikili oldu.
Hmm.
Şimdi sağda Omar, solda Saracchi. Galatasaray'ın kurgusu bu. Kalede Okan zaten. Şimdi Taylan'ın yokluğunda mantık şunu diyor. İlk akla gelen olasılık ya orada Donk oranın oyuncusu, Luyindama'yı da arkaya alırsın. Şimdi bu böyle değil yani. iki iki dört değildir futbol. Ee, yani Donk'u oraya çektiğiniz vakit oyun anlayışınız değişiyor. Luyindama biraz daha ağır bir oyuncu. Fatih Hoca'nın istediği o efektif e, oyuna çok da yatkın bir stoper değil Luyindama.
Hı hı.
Sizi zorlayabilecek bir rakip de yok karşınızda. Yani bunu Hatay maçında gördük. Hatay biraz daha hani şey olsa çok daha farklı bir sonuç olabilirdi. Altı attılar e, Antalya'ya.
Evet, evet.
E, o yüzden Belhanda'yı çekip ben hani böyle daha hareketli, tempolu bir takım sahaya süreceğini düşünüyorum. Burada Feghouli'nin yerine kim oynar? Yani Feghouli'nin yerine Oğulcan'ı oynattığı dönemler oldu ama şimdi Diagne bir hafta bir karantina süreci, fiziksel olarak hangi durumda onu tam bilinmiyor. E, diğer taraftan Falcao fiziksel olarak hangi noktada, hangi seviyede, bunu son maçta hani kısa da olsa test etme imkanı bulundu. Ya Ömer yine orta sahada hocanın çok da oyunculardan bir tanesi. Emre Kılınç'ı ben aslında Feghouli'nin yokluğunda Emre Kılınç'ın sağ tarafa, yani sağ açığa kaydırılacağını düşünüyorum. Burada kritik nokta Fatih Hoca en uçta kimi oynatır? Yani eğer Diagne tercihinde bulunursa o zaman Oğulcan sağda oynar. Ya dolayısıyla hani şey değil. Böyle bir iki oyuncu özelinde ama
Bu arada Oğulcan demişken Nevzat, birazcık böyle hemen e, kısaca Trabzonspor maçındaki performansıyla alakalı bir şeyler söylemek ister misin?
şimdi bak Oğulcan'la ilgili zaten yazılacaklar yazıldı. Ben de yazdım. yedi sene önce geldi Florya'ya, Fatih Terim e, tarafından transfer edildi vesaire, şudur budur.
Evet.
Şimdi Oğulcan'la ilgili son bence e, tespitlerden biri. Bu önemli bir nokta bana göre. Önemli olduğum için söylüyorum. Oğulcan'ın en büyük eksikliği ne biliyor musun? Oğulcan büyük takım futbolcusu olduğunu bir kere farkına varması gerekiyor. Bak başarılı, gayet iyi gidiyor.
Hı hı.
Hatta bu tarz yayınlar ve yorumlar da yapıldı. Bu oyuncu, bu pozisyonda oynayan oyuncuların belli bir yaştan sonra, yirmi dört yirmi beş yaşından sonra parladığına dair. Şimdi ben Oğulcan'daki eksikliği şey olarak görüyorum. Bir kere Oğulcan hep Anadolu takımlarında oynadı.
Evet.
Altyapısı sağlam ama gittiği takımlar böyle düşmeme oynayan takımlar. Şimdi büyük bir takıma geldi. Büyük bir takımda oynadığının alışması biraz zaman alacak. O yüzden biraz daha ben e, hani Tayland'da olduğu gibi Oğulcan'da da biraz zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Peki. Devam edelim. Nasıl bir on bir bekliyorsun? Onu söylüyordun.
İşte on bir ile ilgili yani şey baktığında sadece iki oyuncu çıkacak. İşte zorunlu sebeplerden dolayı iki oyuncu girecek.
Hı hı.
Öyle değil işte. Hani görüyorsun bir pozisyona Donk'u çekersen Luyindama'yı tercih edeceksin.
Tabii bütün taktik değişmek durumunda kalıyor.
Tamamen değişiyor kurgu.
Hı hı.
O yüzden bence son dakikada hoca karar verecektir ama ben Belhanda'nın altı numara pozisyonunda oynayacağını düşünüyorum.
Peki Nevzat, şunu sormak istiyorum aslında sana. Ee, Bence izleyicilerimiz de bu şekilde düşünüyor. Şimdi Galatasaray'ın şu anki başarısına baktığımızda sonuçta sezon başından beri gerçekten bir kaos ortamı vardı. İşte Mustafa Cengiz'le Fatih Terim arasında, yani daha doğrusu yönetimle Fatih Terim arasında bazı anlaşmazlıklar oldu vesaire.
Evet.
E, bu sezon Galatasaray'da yerlilerin daha fazla ön plana çıktığını görüyoruz. Çünkü şimdi geçtiğimiz sezona baktığımızda Galatasaray hep yabancılarıyla sahada olan bir takım ve hep yabancılarıyla konuşulan bir takımken bu sezonki başarısının e, başarısında bunun etkisi olduğunu düşünüyor musun?
Var.
Arda Turan liderliğinde özellikle.
Kes, kesinlikle var. Şimdi bak şöyle bir şey. Bir kere e, çok güzel bir konu bu. Nedense Galatasaray bu sene yerli oyuncuları fazlasıyla kullanıyor, değerlendiriyor ve hiç yabancı tartışması yok. Normalde geçen sene, önceki senelerden hep şeye alışırız. Yani Galatasaray maçlarından sonra hep televizyonlarda İstiklal Marşı'nı neden oyuncu fazla okumuyor?
Evet.
Milli takım hocası topa giriyordu. İşte mecliste dahi bu konu gündeme geliyordu. Enteresan şekilde bu sene Galatasaray'da çok fazla sayıda yerli oyuncu şans buluyor. İşte bunlar kalesi, kalede Okan'dan tut. Sol bekte Saracchi'nin olmadığı dönemde şey Emre Taşdemir.
Taylan, Ömer. Hı hı.
Diğer taraftan Taylan sezonun flash ismi. Emre Kılınç, Bernardo Silva diyoruz. Hakikaten o da çok iyi.
<laughs> Evet.
Emre Akbaba fiziksel olarak biraz daha zamana ihtiyacı var. Arda çok önemli bir lider. Oğulcan oynuyor. Şimdi bu kadar çok ki Fatih Hoca genç oyunculara da zaman zaman şans veriyor. İşte Ali Yavuz olsun, Bartu olsun.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar önemli tercihler. Burada kritik nokta şu. Neden yabancı tartışması yok? İşte Galatasaray bu oyuncuları oynatıyor. Çok fazla sayıda yerli oyuncu oynuyor ve başarılı. Ee, acaba Galatasaray konuda bir sıkıntı yaşamadı ve bu konuya bir hazırlıklı olduğu için midir? Ya da diğer kulüplerin bir hazırlığı yok mudur? Bunu zaman gösterecek ama ben Fatih Hoca'nın her türlü senaryoya hazırlıklı olduğunu görüyorum. Yani bu yerli oyuncuların bu şekilde kullanılması muhtemelen önümüzdeki sene ya da bu sene uygulanacaktı ama pandemi süreci nedeniyle ertelendi. Ama önümüzdeki seneden itibaren yabancı sınırlaması gelecek. Dolayısıyla Galatasaray bütün kötü senaryolara yani hazırlıklı olduğunu görüyorum. Ee, ekonomik açıdan baktığımda da kulüplerin aslında buna ihtiyacı var.
Arda Turan'ın bu yerli oyuncular üzerindeki liderliğiyle ilgili bir şeyler söyleyecek misin?
Bak mesela tamam öyle Arda sadece yerli oyuncular değil bak.
Arda ile ilgili bir şeyler daha söyleyeceksin o yüzden. Genel olarak takım üzerinde her anlamda.
Belhanda ve Feghouli'nin kaybolan motivasyonu ki ben şeye bağlıyorum. Belhanda ve Feghouli'nin temel problemi neydi biliyor musun? Tokluk. Yani başarıya aç hale gelmeleri biraz zaman alıyor oyuncuların. Şimdi bir insan sürekli başarılı olursa şampiyonluklar falan tekrar o açlık hissinin uyanması için biraz belki zaman gerekiyor ya da bir şeyleri kaybetmeniz gerekiyor.
Alışınca tabii. Hı hı.
Ben mesela Arda Turan'ın bunu sağladığını düşünüyorum. Zaten ailece görüşüyorlar. Belhanda olsun. Bak Belhanda'nın gol sevinçleri, Feghouli keza öyle.
Daha önce çok tartışıyorduk. Hani bu tarz oyuncuların aidiyet duygusunu şudur budur tartışıyorduk. Bir kere bu iki oyuncunun kaybolan motivasyonlarının tekrar yerine gelmesinde. Kaybolan motivasyonu diyorum çünkü ilk iki sene şampiyonluğun başrol oyuncuları ama üçüncü sene tekrar o şeyi olamadılar, motive olamadılar, konsantre olamadı, her ikisi için söylüyorum. Bu bir yerli oyuncular konusunda da yani muazzam bir liderlik yapıyor. Ee, onları e, saha içine motive ediyor. E, yeri geldiğinde paylaşımlar yapıyor. İşte Oğulcan yirmi dört yaşında, Arda onun kaç yaş büyük? Yani sekiz dokuz yaş ondan büyük.
Evet.
E, kim tarz diye böyle paylaşımlar yapıyorlar. Bunlar güzel, hoş, sempatik şeyler. Yani takım içerisinde de böyle güzel diyalogların olması
O birliği ve beraberliği de görüyoruz zaten dışarıdan.
güzel.
Bu gözüken bir şey oluyor.
Şimdi Oğulcan, Oğulcan'a bakıyorum, asist yapan Ömer'e hediye alıyor. Yılbaşı hediyesi alıyor.
<laughs> Evet.
Bize bir şey gelmedi <laughs> gerçi. Ondan sonra Arda konusunda bir de şöyle bir ek bilgi vereyim. Arda'nın bu yönü var ama insani yönü. Bence o çok daha değerli. Arda Turan bak Galatasaray'da bedavaya oynuyor diyebiliriz. İstese gider işte ne bileyim bir Arap kulübünde ya da Arda'nın Avrupa'da bile hala pazarı olan, sonuçta Barcelona patentli, Atletico Madrid'de olan bir oyuncu. Galatasaray'a sırf hani burada futbol bırakmak için geldi. Şimdi Florya'da o kadar çok şeyi değiştirdi ki ben Arda'nın sadece bir transfer olmayacağını hep söylüyordum. Arda bir transferden, bir kaptandan fazlası. Bak bir örnek vereyim.
Aslında tam amacına hizmet etti Arda. Hı hı.
Kesinlikle bu amaçla zaten Fatih Hoca hakimiyetini sağlamak için onu transfer etti.
Hı hı.
Arda takım içerisinde otoriteyi sağlamak için iyi bir tercihti. Ee, Florya'da personelin işte bazı ihtiyaçları oluyor. Bazen böyle ekonomik açıdan sıkıntılı olan personel oluyor. Sonuçta bu insanlar çok yüksek paralar almıyorlar. Şimdi bu insanların yardımına da ben Arda Turan'ın koştuğunu öğrendim. Yani ameliyat olur, şu olur, bu olur. Arda sadece takım içerisinde Feghouli, Belhanda işte yemekler, işte gençlerle yok tarz muhabbeti değil. Aynı zamanda o ihtiyaç sahibi ya da ekonomik açıdan sıkıntılı günler geçiren personelin de yanında olması bence Arda'nın gerçekten muazzam bir lider olduğunu gösteriyor. Geçenlerde burada şey dedim, yani Fatih Terim, Galatasaray'ın yeni Fatih Terim'idir Arda Turan. Belki şöyle çok bir dipnot olarak e, gündem oldu ama bu önümüzdeki en az bir yirmi senenin şeyi olacak yani. yirmi yirmi beş seneyi biz aslında onu o dizayn ediliyor Galatasaray'da, onu söyleyeyim. Ee, bir diğer noktada şimdi transfere sen gireceksin, o hemen oraya bağlayacağım. Öz isimleri sorarsın.
Tamam. Evet.
Galatasaray, Arda Turan, Fatih Terim'in vizyonu Arda Turan'ın çevresiyle çok önemli transferler yapacak.
Hmm.
Bir daha tekrarlayayım istersen.
Arda Turan'ın etkisi olacak yani bu transferlerde.
Bak,
Bir daha tekrarlayalım. Aynen.
Fatih Terim'in vizyonu Arda Turan'ın ilişkileri ve çevresiyle.
Hı hı.
Arda Turan'ın öyle şey bir çevresi yok. Bugün Fenerbahçe'nin sportif direktörü kim? Emre Belözoğlu. Emre Belözoğlu geldiğinde ne konuşuldu?
Emre Belözoğlu.
Network'ü, ilişkileri.
Tabii. Çok önemli network bu anlamda.
Arda Turan'ın da network'ü sağlamdır.
Hı hı.
Zaten çıkan isimler de bunu gösteriyor.
Hı hı. Gelecek isimleri konuşacağız tabii ki ama gelecek isimlerden önce aslında gidecek isimler e, merak konusu. Şimdi Fatih Terim'in aslında yollarını ayırmak istediği isimleri biliyoruz. Falcao bu, bu isimlerden bir tanesi. Falcao gidecek mi, kalacak mı? Devre arasında e, bir satışı gerçekleşebilir mi? Bu bir merak konusu.
Ya para gelmez.
Falcao ile böyle bir konu konuşulmuş.
Para gelmez.
E, Falcao'nun da eğer bütün alacaklarımı verirseniz ben size yolları ayırmayı kabul ediyorum dediğine dair bilgiler var.
Yani
Bununla ilgili bir bilgin var mı senin?
kim <laughs> yani burada poker mi oynadılar, <laughs> ne yaptılar yani? Fal ben hayır.
Bu ne pokermiş? Bu hafta po- hep pokerden gidiyoruz.
Falcao'nun bu kadar iyi poker <laughs> oynayacağını sanmıyorum. Falcao iyi bir poker oyn-
Ha, sen biraz öyle Max Kruse ediyorsun.
Bu Falcao'ya uygun bir şey değil.
Peki.
Yani Falcao'nun tarzı bu değil. On...
Biliyor muyuz ne kadar iyi poker oynadığını Falcao'nun?
Yok, Fal Falcao'nun tarzı bu değil, onu söyleyeyim.
Bilmiyoruz. Peki.
Yani başkalarının, işte Max Kruse'nin olabilir ama Falcao'nun tarzı bu değil.
Hı hı.
Ama şunu söyleyeyim, Fatih Terim yüksek maliyeti olan oyuncuları gözden çıkardı. Yani bu olay kişiselleştirmemek lazım. En baştan soğuk başlayan ilişkinin artık kopma noktasına gelmesi olarak görmemek lazım.
Hı hı.
Fatih Terim Galatasaray'da ekonomik açıdan da bir yapılanmaya gidiyor. Bu çerçevede e, kulübe yüksek maliyeti olan oyuncuları devre arasında işte bu Ocak döneminde gitmesine ya da satılmasına sıcak bakıyor. Bu isimler kimler? Bir Falcao, iki Diagne, üç Luyindama.
Diagne, Babel, Luyindama.
üç Luyindama.
Hı hı.
Babel değil. üç Luyindama.
Hı.
Şimdi bir Falcao diyoruz. Yıllık beş milyon neti var. Giderse para kazandırmaz. Zaten bonservisin önemli bölümü olsaydı Monaco'ya gidiyordu. yüzde altmışı.
Evet.
Ama maaş yükünden kurtulmak önemli bir operasyon. İyi bir operasyon. Artı zaten sakatlık problemleri vesaire. Diagne çok yüksek bir maliyeti var. on artı üç, on üç milyon euroya geldi. E, beklentileri yanıt veremedi. Yani Diagne'nin de üç beş neyse satılması Galatasaray için çok büyük bir şans olacak.
Hı hı.
Fatih Hoca da bunu istiyor zaten. üç Luyindama, üç artı beş, sekiz milyon euro bir maliyeti var.
Hı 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 hı.
Luyindama konusunda da bu sezon artık çok ön planda değil.
Değil.
E, formasını da kaptırdı. Bir iki disiplinsizliği oldu antrenmana, maça, özel maça geç kaldı.
Evet, evet.
Luyindama'nın da artık İngiltere'de bir pazarı var. Yani Galatasaray amacına ulaşır zaten. Yani hem Luyindama hem Marcao'ya yatırım yaparken amaç neydi? Bu iki oyuncuyu bir süre oynatıp daha sonra yüksek paralara satmak.
Satmak.
E şu an Luyindama'ya zaten Everton'dan teklif var.
Hı hı.
Wolverhampton'ın da daha önce gündemine gelmişti. E, dolayısıyla e, bu üç oyuncudan belki de üçü E, göz satılırsa hem bir yükten kurtulacaksınız hem de kadroyu biraz daha boşaltacaksınız ve bütçeyi e, başka isimlere yönlendireceksiniz.
İyi bir gelir sağlanır tartışmasız. Hı hı.
Ve Galatasaray şimdi şöyle, hepsi birbirine bağlantılı. Falcao Diagne giderse Diego Costa. Tamam, Arda, Arda Network'ünden bahsettim.
Evet.
E, Diego Costa belki Galatasaray'da bu kadar çok tartışılan Falcao transferinden sonra ne alaka yani ikinci bir Falcao muhabbeti yapılabilir ama az önce bir şey söyledim abi, Fatih Terim'in vizyonu Arda Turan'ın Arda Turan'ın e, network'ü, ilişkileri, çevresi Galatasaray transferde bence çok şey.
Hı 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 hı. Bu arada Diego Costa otuz beş yaşında şu anda.
Ama ha, bunu ya Türkiye Ligi'nde ha Türk Türkiye Ligi'nde e, şey değil, işlemiyor yani yaş.
Bunu da göz ardı etmemek gerekir. Ama sonuçta Diego Costa tabii.
<clears throat> Artı Avrupa'da da artık yani o otuz üç otuz dört yaşlar falan çok böyle ileri yaş şeyinde değil.
<laughs> otuz beş dedim.
otuz beş ama Türkiye'de işte otuz yedi Eto'lar metoları da gördük. İşte ne bileyim hani bu yüzden bir kere Fatih Terim'in ve Arda Turan, Arda Turan'ın bu e, transfer vizyonuna yerine getirebilecek bir yönetim var mı?
Yani evet.
Bunu sağlayabilirler mi? Onu bilmiyorum.
Peki sence mesela Diego Costa e, seçimi mantıklı bir seçim mi?
Biraz kaygılarım var. <clears throat>
Yani çünkü şunu da biliyoruz. E, aslında biz sen, seninle geçen hafta da konuşmuştuk.
Genç, genç, genç oyuncu.
Genç oyuncu, aynen.
Ya Diego Costa bana biraz hani şey gibi geldi. Ben ilk okuduğumda acaba gündem bir meşgul ediliyor.
Hı hı.
Ya- Yani oraya insanların e, dikkati oraya çekilip başka bir şey mi yapılacak?
Olabilir mi?
Ben ilk öyle düşündüm. Ama e, yani sonuçta Galatasaray hedefe gidecekse Diego Costa da Galatasaray markasına çok şey katacak bir oyuncudur. E, Diego Costa, Mandzukic, e, bu isimlere dikkat etmek lazım. Hatta e, Götze'nin ismi de e, eski Dortmundlu, e, Bayern Münihli. Onun ismi de geçiyor. E, yani Galatasaray'ın e, çok önemli bir transfer hareketliliği olacak gibi iki bin yirmi birde. Ama yönetim şu an o kabiliyete sahip mi? E, Florya'nın düşündüğü şeyleri e, yapabilecek kabiliyete sahip mi? Emin değilim. Bak başka bir bomba söyleyeyim sana.
Hı hı.
Yani Galatasaray'da Arda Turan vesilesiyle gelecek başka oyuncular da olacak bence. Burada Belhanda mesela çok kritik noktada. Be- az önce üç oyuncunun gideceğinden bahsettim. Eğer Belhanda konusunda bir ayrılık olursa ki bir iki teklif var. Kendisinin de kulüple görüşmesi var ki o noktada henüz orta yolu bulamadılar. Rakitic ismi bile konuşuluyor. Ivan Rakitic ki Ivan Rakitic'in Arda ile mesajlaşmalarını zaten görüyoruz.
Hmm.
Yani Diego Costa, Ivan Rakitic Barcelona'dan, Diego Costa Atletico Madrid, yani Arda damgasını vuracak gibi gözüküyor. Ee, kesinlikle öyle.
Network'üyle. Evet.
Ama bak hem Diego Costa <clears throat> hem de Rakitic konusunda bir kere hani bunlar düşünce ama bunları e, bu e, işte ne bileyim sonuçlandıracak bir yönetim şeyi var mı? Biraz çünkü ekonomik açıdan da olaya bakmak lazım.
Hı hı. Bunu ilerleyen haftalarda göreceğiz zaten.
Ee,
Bakalım. E, Onyekuru ile ilgili bir bilgin var mı?
ya Onyekuru'yu ben daha önce de söyledim.
Evet.
Onyekuru gelmek istiyor. Haber de gönderdi.
O gelmek istiyor. Sorun <laughs> onda değil.
E, Onyekuru Galatasaray'a artık hani bonservisiyle artık Galatasaray'ın oyuncusu olarak gelmek istiyor.
Hı hı.
Artık kiralık olarak değil. E, burada Monaco ile yapılacak görüşmeler tabii önemli.
Zaten kiralama teklifini Monaco reddetti. Galatasaray'ın kiralama teklifini.
Monaco reddetti. Şöyle bir formül var. Galatasaray <clears throat> finansal fair play'den dolayı e, oyuncuyu bonservisiyle alma durumu zor. Hani satmadan alamıyor şu an.
Evet, evet.
Ancak şöyle bir formülize edilebilir. O da nedir? Zorunlu satın alma opsiyonu. Yani siz üç yüz beş yüz bin euroya kiralarsınız ama yaz döneminden geçerli olmak üzere oyuncunun bonservisini alırsınız.
Hı hı.
Galatasaray'ın şöyle bir şansı var. Galatasaray bu yazdan itibaren finansal fair play konusunda rahatlıyor.
Rahatlıyor.
Yani bonservis konusunda artık bu kısıtlama Galatasaray için söz konusu olmayacak.
Hı hı. Hı hı.
Yani orada Galatasaray rahat.
Onyekuru olmazsa Fatih Terim'in çok istediğini bildiğimiz Ahmet Musa ismi var. Ee, geçtiğimiz sezon da çıkmıştı. Hatta sezon başında da.
Ya bir tane Ahmet ismi dolaşıyor. Bak bunu çünkü ben şey hani böyle <clears throat> çok alakalı olmayan ama olayın da içinde olan birkaç böyle Galatasaray'da etkili isimle konuştuğumda valla Nevzat bir Ahmet ismi dolaşıyor <laughs> diyorlar.
Hmm.
O, o Ahmet bu Ahmet midir?
Hmm.
Yani Ahmet Musa, Ahmet Musa yeni bir isim değil.
Bilemiyoruz.
Ama ortak nokta Onyekuru ile ortak noktası Davilla'nın oyuncusu olması.
Değil değil, evet. Hı hı.
Oradan bir e, bağlantı kurulabilir. Ama Davilla'da da e, özellikle Etebo transferinden sonra bu çok konuşuldu. Ki yine Davilla daha geçen hafta geldi. Bu Belhanda e, sözleşmesinin yenilenmesi konusunda yine Galatasaray'la masaya oturdum. Orada çok büyük tepki aldım. Yani tekrardan bir Davilla oyuncusuna yönelir mi? Ben çok emin değilim. Bana çok mantıklı gelmiyor, onu söyleyeyim.
Hmm.
Yani ha Onyekuru'nun kredisi var. Onyekuru oynamış, Fatih Hoca istiyor. Yani kendini de ispatlamış. Ama yine bir Davilla oyuncusu tepki toplar. Yani Galatasaray camiasında da sorgular. O açıdan ben biraz daha Ahmet Musa ismine biraz sanki mesafeli e, durmakta fayda var diye düşünüyorum.
Hı hı.
Onun dışında baktığımız özellikle yerli oyuncular konusunda bir hareketlilik olacak gibi gözüküyor.
Evet.
E, Aytaç'la Galatasaray anlaştı mı?
Aynen, Aytaç Kara bu isimlerden bir tanesi.
Aytaç Galatasaray'ın oyuncusu mu? Aytaç mesela eleş...
Sorayım sana hadi.
Ha, ele...
Aytaç Galatasaray'ın oyuncusu mu?
Hayır bu eleştiriliyor çünkü. Ya Aytaç'la ilgili e, insanların aynen şeyde olduğu gibi, Adem Büyük transferinde olduğu gibi Adem de ya bu Galatasaray'ın oyuncusu mu denilmişti.
Hı hı.
Pekala Galatasaray'da oynamıştı. Türkiye Futbol Federasyonu aldığı bir karar var. O da ne?
Ne?
otuz beş yaş, otuz beş e, kişilik liste.
Evet.
otuz beş kişilik liste demek sizin pandemi sürecinde, çünkü ligin ikinci yarısında hükmen mağlubiyetler, yani bahane olmayacak pandemi.
Hı hı.
Değil mi?
Sen o, şu anki mevcut yirmi sekiz kişilik Türkiye Futbol Federasyonu'na bildirdiğin listeyi otuz beşe çıkarma imkanı veriliyor sana.
Evet.
Ama yabancı sayısı aynen kalıyor. on dörtte kalıyor. Senin artı yedi tane listeye ek yapma hakkın var. E, şimdi bu uzun maratonda, yoğun takvimde Galatasaray'ın ve diğer kulüplerin mutlaka transfer yapması lazım. O yüzden Aytaç Kara gibi bonservisi olmayacak bir oyuncu transfer etmek de çok mantıklı oluyor, duruyor.
Hı hı.
Salih Uçan'la ilgili de ben mesela Salih tamam olabilir, yani Alanya'da performans çok iyi ama Alanya'dan almak zor. Alanya verir mi hakikaten o konuda emin değilim.
Belki önümüzdeki sezon, yani devre arası için birazcık sıkıntı olabilir ama.
Yani önümüzdeki sezon Beşiktaş da istiyor. Yani Beşiktaş da istiyor.
Hı. Hı hı.
Galatasaray. Ama yani sonuçta bu oyuncular değerlendi bir kere.
Tabii ki. Şimdi yine Süper Lig'den iki oyuncu ismi daha vereceğim sana. Fatih Karagümrük'ün e, yıldızları Biglia ve Endao. Hem Galatasaray ilgileniyor hem de Trabzonspor ilgileniyor. Galatasaray'ın ilgilendiğiyle e, alakalı bir şeyler biliyor musun?
Esra bunu e, sordum Karagümrük'ten bir yetkiliye.
Hı hı.
Doğru dediler. Ümit de Bal aramış.
Hmm. Hı hı.
Ümit Hoca durumlarını sormuş. Endao kolay değil. Yani Endao için istedikleri rakam çok fazla. beş milyon euro istiyormuş.
Hmm. beş milyon euro.
Ee, ha, Biglia konusunda hani tam şeyini söylemediler ama yani niye versin Karagümrük? Bir de şöyle bir hesap yapıyorlar. Ben vereceğim üç yüz beş yüze. Ben Karagümrük'ün şu an şeyi planı UEFA Avrupa Ligi'ne katılmak. Ben Avrupa Ligi'ne katılma zaten paraları kazanırım diyor. Bir, iki, Enda beş milyon eurolar konuşuluyor.
Hmm.
Artı oyuncu Premier Lig'e gitmek istiyor. Böyle de bir durum var. Ee, gerçi Gerçi Endao da hani da iki bin euroya oynuyordu.
Çok olacağını düşünmüyorsun.
Yani böyle çok Galatasaray'dan gelen bir teklifi de yok. Ee, işte ben düşünmüyorum diyecek
Ama iki bin euroya oynuyordu. beş milyon euro. Hayat.
değil mi?
<laughs> Hayat.
Ne para be. Ama e, şey var. Yani bir ilgi var sorulmuş.
Hı hı.
Var mı sormadığın?
Var var, bir tane bir isim daha söyleyeceğim.
İrfan Can'ı konuşalım biraz.
İrfan Can'ı konuşalım. Aynen, evet. Ne diyorsun?
Vallahi İrfan Can bence çok, yani alan takım için çok bir kere önemli. İrfan Can'ın da paylaşımlarına, diyaloglarına, fotoğraflarına baktığımda çocuk resmen ben Galatasaray'da <laughs> oynamak istiyorum diyor.
Evet.
Yani bunu bu ha bunu diyor.
Bunu bunu ben de fark ediyorum gerçekten. <laughs>
Burada Galatasaray yönetimi tabii nasıl hareket edecek? Başakşehir verir mi? Hangi formüller devreye girecek?
İşte sıkıntı orada zaten. Yani Başakşehir verir mi? İrfan Can konusunda hep böyle bir sıkıntı yaşanıyor Başakşehir.
Yani iş oyuncuya kalsa oyuncu Galatasaray'da oynamak istiyor.
Hı hı.
Başakşehir kulübünün ama oyuncuyla ilgili çok daha farklı planları var. Nedir o? Avrupa'ya satmak. Sonuçta Şampiyonlar Ligi'nde de kendini biraz gösterdi.
Hı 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 hı.
Onu yüksek rakamlara satmak. Ama hani sen Belhanda'yı gönderirsen ya da ne bileyim yani ekonomik açıdan e, iyi durumda olursan Galatasaray'ın iki bin yirmi birin bence flash transferi olmaması için hiçbir sebep yok. İrfan Can. E, ben Başakşehir'in ihtiyaçlarına baktığımda da pekala gidip gözü kapalı Hasan Ali'yi alıp Mehmet Topal'ı alıp ne bileyim Giuliano'ları alıp valla ben Başakşehir'in eğer yani bir şey olsam, bir yetkilisi olsam ya Diagne var, Belhanda var, ne bileyim yani Galatasaray Emre Akbaba var.
Ha. Hı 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 hı.
Takasta şey yapılacak birçok oyuncu var Galatasaray'ın. Onlar kalite, Hasan Ali falan bahsetmiyorum ya. Yani Galatasaray'da para edecek oyuncular alıyorsun.
Evet ama İrfan Can'ı vermemekte diretiyor Başakşehir.
Yani olay tamamen Galatasaray'ın olmasında ne olursa olsun şeyine girilirse orada yani yapacak bir şey yok.
Hmm.
Orada çok Başakşehir gibi kurumsal, Başakşehir gibi çok böyle profesyonel, kar eden bir kulüp mantalitesine çok uyan bir politika değil.
Hı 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 hı.
Ee, Hasan Ali'yi, Mehmet Topal'ı alabilirsin. Tecrübeli oyuncular. Katkıları şu, Mehmet Topal'ı bu arada beğeniyorum. O ayrı ama Hasan Ali bence sorgulanabilecek bir transfer. Ama Başakşehir açısından baktığımda, ihtiyaçlarına baktığımda, bu sezonki Başakşehir e, takımına baktığımda Diagne alınıp e, pekala oynatılabilir. Ya da Galatasaray'da Emre Akbaba'yı alıp takım içerisinde ona bir yer açılabilir. Ne bileyim en kötü Luyindama marka neyse yani bu takası ben zorlarım. İrfan Can'ın da belli ki artık e, olmuyor. Yani İrfan Can da son böyle kırmızı kartına motivasyon kaybı da var.
Evet evet o belli ediyor zaten. Hı hı.
Yani şimdi bir Visca hadisesi yaşarsınız yani.
Evet.
E, ne yapacaksınız yani? Sonuçta Visca'yı tuttunuz, tamam. Yani böyle takımın sembol isimleri olur ama yerli oyuncu biraz daha farklı. Yerli oyuncu için tamam para önemli ama daha da önemlisi hayalleridir. Hayallerini gerçekleştirmek. Yani o çocukken ailesinin vesaire çevresinin, bir de fotoğraflara bakıyorum. Oğulcan'la, Taylan'la yani çok yakın arkadaş.
Çok yakın hepsi de evet.
Yani belli ki bunlar aralarında konuşuyorlar. Ben o çok uçuk bir transfer olarak görmem. Burada Başakşehir'in
Ben kesinlikle İrfan Can'ın Galatasaray'a gelmeyi çok istediğini düşünüyorum.
ya bunu zaten uz- uzaylılar bile <laughs> düşünüyordur ya.
Evet. Herkes düşünüyor diyorsun. <laughs> Ne demek istiyorsun şu an?
Hayır hayır, şu an hakikaten yani çok net bir fotoğraf var ortada ya. Yani bunu Başakşehir yönetiminin de herhalde gördüğünü düşünüyorum ben.
Evet. Görüyordur evet.
Yani biz sporun içerisinde insanlar paylaşımlara, yorumlara, mesajlara, fotoğraflara bakarak hani bir şey oluşturuyoruz, bir kanaat oluşturuyoruz. Ama Başakşehir yönetiminin İrfan Can'ı böyle çok yüksek rakamlara okutmak gibi bir hayali varsa yani o Avrupa şeyi için gelir alır zaten yani.
Hmm.
Senle üçün beşin hesabını yapmaz. Dolayısıyla Neslihan ben, ben de sana katılıyorum. O bir gün Galatasaray forması giyecek. Ama ne zaman olur?
Onu bilemiyoruz şu anda.
Ee, onu bilemiyorum. Şu anda telefonlar geliyor gerçi, hep transfer için görüştüğümüz için işte kontak kurduğumuz isimlerden.
Hmm.
Ben e, Galatasaray Lig'in ilk yarısını iki bin yirmiyi lider bitiren, bu kadar çok problem, ligin ilk yarısı diyorum ama daha ilk periyot diyelim yani ligin ilk yarısı daha bitmedi.
Tabii evet aynen. Hı hı. Ama az kaldı sonuçta.
Evet, bu özgüven ve moralle devre arası çok hareketli geçireceğini, Umuyorum, düşünüyorum. Çünkü
Tabii bu konuda, bu noktada yönetimin de çok yardımcı olması gerekiyor.
ya yardımcı olmasa var. Mesela dün duydum. Dün duydum. Yani Galatasaray'ın borçsuzluk kağıdı alması önemliydi. Ee, gidip milyon liralık ödeme yapmak da şu tabloda bence önemli.
Kesinlikle.
Ee, ki bu parayı hangi ortamda yapıyorsunuz bu ödemeyi? Paranızın bir bölümü rehin alınmış bir bankada, özel bir bankada. Yani para blokeli.
Hı hı hı.
Siz bu parayı işte ama kredi ama başka şekilde bulup futbolculara veriyorsanız ve borçsuzluk kağıdı alıyorsanız bu bence önemli ve güzel bir gelişmedir. Galatasaraylılar açısından da bu bazı şeylerin habercisi diye düşünüyorum.
Nevzat, çok teşekkür ederim. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Rica ederim. Güzel bir sene diliyorum. Vallahi artık yani.
Evet. Hepimiz bunu diliyoruz gerçekten.
He?
Buradan dileyelim o zaman izleyicilerimize de.
Ben sana bir soru, ben sana bir soru da ben sana sorayım.
Sor hadi. Sor.
iki bin yirmi sana ne öğretti?
Sabretmeyi.
Tamam. <laughs> Aldım cevabımı.
Bence güzel cevap verdim.
<laughs> Güzeldi, güzeldi.
Sana?
Yani iki bin yirmi bunu düşünmedim. Sonra <laughs> ya sen bak.
<laughs> Peki tamam. Bir dahaki programa.
Bazen cevaplar değil, hatta çoğu zaman sorular önemlidir.
Evet.
Cevapların, cevapların hiçbir önemi yoktur. Önemli olan sorulardır.
Ama bazen cevaplar da önemlidir. Sonuçta verdiğin cevap.
<laughs> Tamam, hadi öyle olsun.
Neyse hadi öyle olsun. Hepinize iyi yıllar diliyoruz şimdiden. Umarız iki bin yirmi bir hepimiz için çok güzel bir yıl olur. iki bin yirmiyi aramayacağımız bir yıl olur. En başta da sağlık gerçekten. Ee, en önemlisi de o.
Umarım aramayız.
Sağlığımız yerinde olsun.
Umarım aramayız.
Umarım aramayız. Peki. Nevzat Dindar'la birlikte Galatasaray gündeminin bu haftada sonuna geldik. Haftaya tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.